Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gemi yapma oyunu oynuyoruz ama bir parama bakar mısınız ya? Kaç param var? Biraz zengin olduk. Şimdi 500 tane açacağız. 2500 istiyormuş lan, 500 istemiyormuş. 2500 yapıp geliyorum ben ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ben biraz daha oynadım. 2500 para kastım ve 500 tane. Bu arada şöyle göstereyim ben. Yani şöyle şeylerim var. Şimdi 1396 tane altın blok, 6961 tane şundan. Sonra 6937 metal, 6776 bundan işte 6 tane roket. Ben bundan bir 30 tane yapacağım ya para kasıp. Yani neon blok, portal falan var yani bayağı şey. Yani gene fazla bloğum var. 500 tane açınca bilmem kaç tane bloğum olacak. 10 binlere çıkar bu arada. Net bak. 10 binlerden yükselir oğlum. 500 tane yani ne kadar? Biliyor musun yani? 500 tane bayağı fazla. Dur magenta'ya geçeyim, burada şey var. Hatta bir yapılarımı da göstereyim de. Benim çok yapım vardı. Bazılarını sildim ya. Şurada bir helikopterim var. Şöyle Türk bayraklı falan. Şunlar dönüyor arkadaşlar, pervaneler bu. Yani şurada da dur Türk bayrağını göstereyim ben. Şöyle bir Türk bayrağı falan var. Sonra bir tane UFO'm var. Bununla troll yapıyorum. Adamları UFO'ya çekiyorum. Şöyle bir UFO'm var. Ya başka şeyler vardı da ben silmişim. Ha bir de şurada drift ön kaldıran motor yani. Drift motoru çok denilmez de. Bir göstereyim ben. Şunun hepsini ben korona kapat. Şöyle ön kaldıran motor. Yani böyle bir şey oldu. Şimdi 500 tane kutu açılımına geçelim yavaştan. O zaman açıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 200 bin, 2000, 202.500 gold. Yuh. Ama alacağız. O zaman alıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım. Aldım gitti. Oha! O oğlum 20.000 tane Oğlum ben bu kadar... Oğlum 20.000 tane şey ne? Oğlum oha, kaç tane bloğum var? Oğlum ben bir yapı yaparım bu bloklarla. Oğlum ay ya, o kaç, toplam kaç bloğum oldu benim? 67 param kalması şaka mı peki? Bula bula 67 mi bulan ya? Oğlum 20.000 tane çıktı lan. Ben hiç beklemiyordum bu kadar çıkacağını. 27.000 tane metal bloğumuz var. Kral koltuktan 1368. Bende kral koltuktan vardı 300 tane falan, 1000 tane çıkmış lan. Oğlum bayağı çıkmış ha. Şundan alacağım bir. Bundan bir 200 tane yapalım. Kaç liraya satılıyor? 75'e mi satılıyordu? Yoksa 250, 250 falan. Oha 450'ymiş. Yani bundan bir 100 tane bundan yapsam gemiyi taşır. Bir de şundan da <laughs> bir yapacağım. Dur, ne kadar yapabiliriz mesela? Biraz daha para kasacağım ben. Mesela 100.000 gold yapamayız zaten oğlum o. Çok zor. Dur. Şöyle ben bundan ne kadar alırım? 12.000'e yaparım. 9 tane alırım ben. 12.000 gold lazım bir de bundan. Bundan çok yapabiliriz. 12.000 artı 10.000 22.000 desen 22K kasacağım. Bana kasmakta bol şans yani, 7 saatte kasarım. <laughs> Vallahi 200K için ben kaç gün uğraştım vallahi hiçbir fikrim yok. Ama bayağı şey çıktı be. Oğlum ben hiç tahmin etmedim bu kadar blok çıkacağını. Dur bak, bununla bir kaplamaya çalışalım mı? Ne kadar kaplarız? Şuraya en başa koyacağım aga. Şuraya bir tane yeşil alanı kaplayacağım. Metremizi çıkaralım. Metreyi kaça al? 50'ye al. Dur ya. Neden böyle olduğunu anladım ben. Şunu sil. Şuraya koy. Dur oraya değil. Neyse burada kalsın. Bir metre 20'ye al.
Hiç oğlum 20'ye niye aldım ki ben? Şöyle direkt kaplarsın. Sıfır almak en mantıklı. Oo, çok çabuk bitti lan. Ama oğlum yani bu metal blok değil mi? Evet. Çok fazla 27 tane yani şu an çok fazla. İçi dolu çünkü. Zaten oğlum gemi falan yapacağınızda içini dolu yapmazsınız yani. Şu an benim 1000 tane falan blok gitmiştir yani. Yani çok az gitmiştir çünkü içini dolu yapmayacağız ki. Bir de bunlardan da var. <laughs> Oğlum çok iyi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Görüşürüz sonraki videoda, bay bay.